Öldürdüler.
Ben Aziz ve bugün sizlerle birlikte beni öldürdüler yapmayın. Evet. Şu an on bir saniye lan.
Kodesteyim.
Bugün sizlerle birlikte suçlu olacağız. Ee, yanımda abim var. Onu göstermeden hapse girdik zaten.
Ee, şey üç kişiyi bıçaklayıp dört kişiyi yaraladım. on kişiyi gasp ettim. dört adam dövdüm. iki kuyumcu soydum ve beş tane banka parçaladım.
Parçaladım mı?
Ya banka patlattım kasayı.
Arkadaşlar şimdi şey, videomuzun amacı şeydi, neydi lan? Videonun amacını unuttum.
Yakalanmamak mı?
He arkadaşlar şey e, yakalanırsak video biter. Ama ikimizin de yakalanması lazım. Tamam mı? Sen neredesin? Yukarı katta mısın?
Ben e, zemin katta hapishanedeyim.
Hangi haps?
Kod, o, reset çek, kodesler kapalı.
Lan sen hemen benim yanımdaymışsın.
Nasıl?
Evet.
Aa! <laughs>
Ne haber lan?
İyi sen.
Ya kanka işte ben de yetmiş iki banka soydum. on beş kuyumcu patlattım. yirmi beş
yedi kişiyi kaçırdım, on kişiyi bıçakladım, dört kişiyi dövdüm, beş beş banka soydum.
on beş kişiye saldır.
on <laughs>
<laughs> Vurdum.
Vurdum vurdum saymadı.
Siz bize karşı tarafı verin. <laughs> Düştüm mapus damlarına öğüt veren çok olur. Düştüm mapus damlarına.
Aa ben çıktım. Sen, sen düş, ben çıktım.
Evet arkadaşlar şimdi size bir bak göstereceğim. Belki bunu daha önce göstermiş olabilirim. Şimdi arkadaşlar bakın. Bunu A AK termalı veya pompalı ile yapabilirsiniz. Bakın buradan kahvaltıyı alıyorsunuz. Tamam. Alınız. Daha sonra şuradaki kapıya gidiyorsunuz. Herhangi bir kapıda oluyor. Kapıya hem doğru yürüyüp hem de sürekli kahvaltıya basıp basıp çıkarıyorsun. Basıp basıp çıkarıyorsun. Bunu çok hızlı bir şekilde yapıyorsunuz ve arkadaşlar. Abi dur sen, sen bekle. Bakın şöyle şeyler ve bak geçiyorsunuz. Gel şimdi daha devam etmeyelim. Buradan çıkalım. Bir polis geliyor mu? Bir bak bakayım. Geliyor mu lan?
Bilmiyorum.
Oradan arkaya doğru atacaksın. Lak diye. <sighs> Bu da bu da benden size bir örnek. Gel bak şimdi burada kablodan yürüyeceğiz. Sen o kablodan yürü, ben buradan.
Tamam.
Buraya mı atlayacağız?
Gel buradan devam et. Şimdi arkadaşlar buraya atlayacağız. Bakın şu anda biz artık bir suçlu değiliz. Çünkü hapishanenin önünde olduğumuz için şu anda reset çekip direkt karargaha geçeceğiz. Reset çek.
Hayır, yemeğim kaldı.
Hayır dur. Neyse A K veya pompalıyla doluyor.
Ben karargahtayım.
Ben de. Arkadaşlar burada çok saçma bir şey var. Bakın. Kapat diyorsunuz. Zaten kapa- garaj zaten kapalı diyor. Açın diyorsunuz. Garaj bu kadar açılıyor. Bu ne? Baksana öbürünün kapısını daha şey yapıyor. Değil mi lan? Çok saçma değil mi bu ortam? Araba çağır bir tane, güzel değilse değiştireceğiz. Yok güzel değil, beğenmedim var.
Yeter yeter, bu güzel.
Yok yok oğlum.
Gümüş oğlum.
Hayır oğlum. Ha bak bu, ben bu arabayı çok seviyorum.
Hı hı.
Oğlum bu çok güzel değil mi? Baksana.
Ben sevmedim.
Yok yok bu hayatta değil.
Dur.
Siyah araba çıksa bir de. Oo altın rengi, bunu alalım bence.
Hı hı.
Sen mi süreceksin?
Sen sor.
Tamam. Şöyle.
Evet, bir arkadaş da ya. Atladı.
Ha yok, o araba çağıracakmış.
Araba çağıracak bize gidelim yoksa bizimki yok olur. Oyunum çöküyor. Hı. Telefonum ağlıyor şu an.
Ayıptır söylemesi, çok iyi araba kullanırım.
Aynen, o yüzden yarım saattir yolu yerine çimenlikte gidiyoruz.
En son sadece yedi tane adam öldürdüm. beş tane adam yaraladım.
Ama bak bunun için hapse giremiyorum bak mesela. Saçma, bunun için hapse girilir mi yani? dört kişiyi bıçaklayıp on kişiyi kaçırıp sekiz kişiyi işkence yapıp on kişiyi soyup dört kişiyi gasp edip beş kişiyi dövüp on banka soyup dört tane A T M parçalayıp bir de hapishanedeki memurları bıçakladım.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı.
Bu kadar yani. Bunun için hapse mi girilir?
Dur o yirmi beş gaspta gasp abi.
Ha pardon.
Harbiden oğlum bu polislerin kafası yok ya.
Vallahi
Arkadaşlar size bir şey göstereyim.
polislerin kafası yok demek de abi bunun için hapse girilmez yani.
Bakın. Arkadaşlar bakın bu arada bakın şuradayken şurada bir şey göreceksiniz. Burada saklanma yeri var. Bak şu.
Hani?
Bak. Burada minik bir saklanma yeriniz var.
Aha.
Ve çok iyi.
Bir de cubba.
Hadi gel.
Cubba da cubba.
Bak şimdi şuradaki ağaçtan tepeye tırmanacağız. Bu arada çok zıplama çünkü enerjin bitebilir. Altta mavi çizgi senin zıplaması. Her zıpladığında azalıyor biraz. Ama bir arkadaş daha kaçıyor lan oradan. Hı. Yok, çok zor.
Aha yapıyorum. Ee, olmadı. Pe. Yeterli dayanıklılığım.
Hayır.
Ha tam tepeye çıktım. Buradan çok dikkatli olmam gerek. Oh. Gel hadi sen de.
Dur. Bekle gelemiyorum.
Hadi. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Abim gelince videoyu devam ettireceğim. Arkadaşlar videoyu başlatmayı unutmuşum. Neyse abim çık geldik. Burada bir tamam gel.
Beni bekle.
Arkadaşlar şimdi onu A K ile yapacağız. Abi şimdi şuradaki kapıda değil, bur bahçeye giden kapıda yapacağız. Tamam gel. Bak şöyle daya. Çıkar bak. Hadi.
Ben pompalıyla deneyeceğim.
Hadi hadi yapacağız.
Polis geldi.
Anası. Aa, aa.
Öldüm.
Şu an video bitmedi çünkü tutuklanmadık.
Evet. Öldürüldük.
<laughs> Yani.
Adam polis arabasıyla gelmiş.
Hadi binin. Gel.
Bir saniye lan, böyle şüphelenmezler. Dur.
Aynen işte bin.
Dur bekle. Hı.
Oğlum adam da mekanın içine sokmuş ya.
Vallahi geri zekalı. Ay kötü içerik kullandım. Hapse gireceğim.
He arkadaşlar siz, siz de polisler tarafından ön, önce birkaç mermi yiyip ondan sonra elektroşokla bayıltıp ondan sonra kelepçelenmek istemiyorsanız abone olup like atın. Ve zil tuşunu açmayı unutmayın. Değil mi?
Yani.
Yani.
Evet.
Evet.
Yoksa onları ben yapacağım.
Arkadaşlar size benden bir teo bir teori daha. Nasıl uçtum lan? Sizden bir bana bir örnek daha.
Tio.
Abi dur, polis var.
İHA mısın siyah mı?
Şimdi diyelim poli, e, anahtar kartınız yok. Aa şimdi biz bunu nasıl açacağız? Sakın öyle şey kapılmayın. Bakın buradan geliyorsunuz cama. Şöyle yapıyorsunuz. Buradan tıklıyorsunuz, açıyoruz. Pe, pe. Abi dikkatli ol.
Hayır. Hayır.
Tutuklama.
Tutuklandım.
Seni kurtarmaya geleceğim. Hayır hayır.
Hızlı ol.
Hayır.
İki. Bir.
Öldüm.
Hayır. Bir saniye.
Öldüm öldüm.
Çok güzel.
Abi unutma. Yemek saati mi? Yemek saati mi?
Şuradan bıçakla balyoz alalım.
Bir saniye lan. Arkadaşlar polis mi? Arkadaşlar bakın benim şu anlamadığım şey var ya cidden. Bakın bak. Kapat diyorsun. Bakın bu kapat. Bak kapat diyorum. Olmuyor. Aç diyorum. Bakın ta öbürünkine giriyor. Bu ne ya? Ay burada onun kapısı ne alaka? Abi sen iyi misin?
Çıkmaya çalışıyorum.
Tamam, hangi hangi renk arabayla alayım seni?
Bilmem.
O zaman oy çok iyi. Çok iyi gözüktü lan bu araba. Bunu alacağım. Arkadaşlar bu araba çok iyi değil mi?
Aziz.
Ha?
O havaalanı gibi bir yer vardı ya.
Ha?
Oraya gel. Yani şu an kapıdayım ben.
Abi.
Kapıda polisler olduğu için bir şey yapamıyorum.
Geldim.
O cam yere gir. Beni fark ettiler.
Seni görebiliyorum.
Ölmeyeceğim.
Ne yapıyorsun sen şu anda polise?
Polisi bıçaklıyorum. Şimdi balyozla dövüyor. <laughs> Pompalıyla sıktı. Şimdi tutuklamaya çalışıyorum mal.
Neredesin? Neredesin? Girdin içeri.
Ben öldüm ki.
Oldu mu şimdi ya? Sen nasıl çıktın bu arada bıçakla?
Şeyden aldım.
He, polis mi açtı kapıyı sana?
Hı.
Hı, enayi.
Açıp beni tutuklayacaktı. Ama ben yemem.
Tamam, bir dahakine direkt kapının önünde olacağım.
Anana.
Ne oldu?
Çatışma var.
Nerede?
Polishanede.
Polishane ne lan?
Karakolda çatışma var. Ben tamam.
Ha, tabanca mı aldın?
Hayır. Hayır. Hayır.
Tutuklandım değil mi?
Hayır, tutuklanmadım.
Arkadaşlar bakın o arkadaşlar da aynısını yapıyor.
Lol.
What? Arkadaşlar ben öldüm. Nasıl? Araba mı ezdi lan beni?
Yemek saati ne zaman? Hı.
Arkadaşlar ben abim nasıl kurtar? Aa arkadaşlar abim kurtarmanın bir yolunu al buldum. Aha abi öğle yemeği zamanı.
Hı, tamam.
Oy siyah araba çıktı şansına. Abi o yemekhanenin kapısından çık yalnız.
Hı.
Çünkü or oradan da elektrik kablosundan tırmandım mı?
Merak etme.
Çünkü ben seni arabayla orada bekleyecek, orada bekliyor olacağım da. Tamam.
Tamam.
Orada kapıdan çık. Ondan sonra
Yalnız çıkamıyorum.
ama çok hızlı denemen lazım. O bir süre olacak. Çünkü çat.
Hızlı hızlı basıyorum.
Tam dene biraz daha olacak. Ondan sonra elektrik kablosundan çık. Oradan da karşıya geç oradan.
Camdan çıkmayı denesem.
Bak abi bizim ilk çıktığımız yeri hatırlıyorsun değil mi?
Hı hı.
İşte oradan.
Hadi.
Oha. Ne olmuş lan oğlum bu güzel arabaya.
Aziz yok, Umut yok.
Umut yok mu?
Çıkamıyorum.
Abi o zaman ben seni almaya gidiyorum. Abi bak şimdi bahçeye git çıkabiliyor musun?
Bilmiyorum.
Ya nasıl unuturum? Onlarla onlar farklı kişiler ya. Abi yanımdakini kaçak zannettim, suçlu çıktı beni vurdu ya.
Hı.
Adamın da tabancası vardı biliyor musun? Fark et. Fark etseydim bu bunlardan hiçbir yaşanmayacaktı.
Öldün mü?
Hı.
Hı.
Neyse geliyorum.
Çıktım.
Neredesin şu anda?
Arka bahçedeyim.
Arka bahçe, tamam. O zaman beklediğim yere gideceğiz. Seninle birlikte. Ama bahçede polislere yakalanmamaya çalış. Çünkü büyük çünkü büyük ihtimal seni vuracaklar. Hani bahçede bıçak falan var ya. O yüzden bahçedeyken çok dikkatli ol. Allah, şimdi ne yapacağız hiçbir şey göremiyoruz. Allah'ım sen yardım et. Arkadaşlar ben şimdi ne yapacağım? Ah. Arkadaşlar görebilen bir saniye benim parlak ışığımı açayım biraz. Oy. He. Tamam dur. Şöyle biraz şöyle yapayım. Bir pompalı sesi geliyor ama.
Polisler sıkıyor.
Sana mı?
Hayır.
Kime?
Diğerlerine.
Sana niye sıkmıyor o zaman, diğerlerini sıkıyorsa?
Hayır, ben suçluyum, hayır. Hayır. Geri kodese girdim.
Arkadaşlar biz ne yapacağız bu videoyu ya?
Bence boş ver ya.
Neyi?
Video.
Tamam dur ya. Ya yeter. Bir saniye. Arkadaşlar devam ediyoruz şu anda. Şimdi bilin bakalım ne yapacağım. Buradan çıkacağım. Daha sonra bahçeye gideceğim. Oradan atlayacağım. Bahçeye gelen bütün polisleri öldüreceğim. Abim oyundan çıktım. Arkadaşlar bundan sonraki videomda belki e, ben polis, abim de suçlu oluruz. Öyle bir video yapabiliriz.
Kuş.
Neyse. O başka bir şeye bakmak için gitti de. Neyse. Şu an arkadaşlar B M dokuzum var. Bir A K'm var. Bir de pompalım var.
Lan! Buna yeni bir şey gelmiş. Minigun! Minigun verdi bana.
Abi sen ne, ne yap? Neredesin? Oyundan çıktın sen değil mi?
Aziz tekne yarışması gelmiş bu gemi yapma oyununa.
Tamam bekle dur ben. Arkadaşlar hazırsanız şu anda o büyük şey yapıyorum. Şu kapıyı bir açsınlar var ya. Gel.
Tarıyor valla.
Abi şu anda polisleri öldürüyorum biliyor musun full? Hayır, tutuklama tutuklama. Bir A K ile dalalım bakalım ne olacak. Şu polisler kapıyı bir açın.
Ay sonra minigun gelmiş. <laughs> Ne?
Arkadaşlar herkes tarıyorum.
Ne bu? Allah Allah.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Şu anda bittim artık. Hadi bay bay.